Dünyanın en büyük 28 borsasının üyesi Phillip Capital sunar.
Evet, şimdi Stüdyo Londra ile devam ediyoruz. Aydın Eroğlu stratejist bizimle birlikte. Aydın Bey, hoş geldiniz.
Size yani Londra'dan bağlanıyorum, İzmir üzerinden.
Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim. O zaman öncelikle Avrupa detaylarını alalım sizden. Birçok konu, birçok makroekonomik veri karşıladık ancak bir yerde piyasalar artık neyi fiyatlayacağını şaşırdı. Bugün her ne kadar alım tarafı genel verilerle desteklense de Phillip Capital'in de aktardığı gibi sınırlı hem Amerika'da görünüm hem de Avrupa'da. Genel oradaki riskli piyasalar ve riskli piyasalara ilgi nasıl sizce?
Yani Özlem Hanım, ısrarla bir şeyleri söylüyoruz. Aslında stratejiyi önceden doğru belirlediğiniz takdirde işleyişi aslında daha iyi yorumlayabiliyorsunuz. Şimdi ben birkaç aydır merkez bankalarının enflasyon riski sebebiyle faiz artışlarının sürmeye devam edeceğini, bu yüzden de borsalarında dirençlerle, realizasyonlarla karşılaşacağımızı ifade ediyordum. En son resesyon riski sebebiyle Avrupa Merkez Bankası olsun, FED olsun, acaba faiz artışlarında 50 baz puanla sınırlı kalmakla birlikte sonrasında faiz artışlarını durdurur muyuz? Daha sonra da 2023 içerisinde faiz indirimleri gelir mi beklentisi vardı. Bu nedenle de borsalarda, riskli piyasalarda alım iştahı daha yüksekti. Ama işte hem Avrupa Merkez Bankası'ndan hem FED'den 50 baz puanlık faiz artışı yapılmasına rağmen enflasyon riski ciddi olduğu için 2023 senesi içerisinde faiz artışlarının devam edeceği ve herhangi bir faiz indirimi beklenmediği, beklenmemesi gerektiği yönünde açıklamalar geldi. Bu da piyasalardaki işte risk iştahını bozdu. Borsalarda satışların yaşanmasına neden oldu. Zaten aynı görüşteydim. Avrupa Merkez Bankası ile Amerika Merkez Bankası'nın enflasyon mu, resesyon mu diyeceklerini, bana göre enflasyon toplumun tüm kesimini, resesyon belli bir kesimini etkileyeceği için enflasyon öncelikli olacaklar ve enflasyonu kontrol altına almak için de faiz artışlarını ve işte likidite kontrolünü yapmaya devam edecekler görüşündeydim. Nitekim bu yönde gelişme devam ediyor. Şu anda 2023 içerisinde faiz indirimleri konusunda bir beklenti yok. Öncelikle enflasyonun kontrol altına alındığının görülmesi lazım.
Ondan sonra belki bu durum gündeme gelebilir. Şimdi böyle olduğu için de Avrupa ve Amerika borsalarında biz satışların geldiğini görüyoruz. Oradaki realizeler geçen hafta da ısrarla söylemiştim. Dow Jones'ta 33.700'lerin tam rakamını grafikten konuşayım. 33.400'lerin altına indiği takdirde 32.450'ye doğru bir düşüşün gelebileceğini, aynı şekilde S&P'de bu durumun karşılığının ise 3924'ün altında 3751'e doğru sürebileceğini söylemiştim. Nitekim bu seviyelerin altında biz bir satışlar yedik. 2 gündür ise kısmi bir toparlanma görüyoruz. Ama az evvel yorumcu arkadaşlarım da söylediği gibi ben bu kısmi toparlanmaların geçici olması olacağını düşünüyorum. Devamında resesyonla alakalı fiyatlamaları da gelişmiş olan ülkelerde göreceğiz. Bu onların borsalarında geçici tepkilerle gelen alışlar sonrasında düşüşlerin sürmesi şeklinde bize yansıyacak diye görüyorum. Bir tek ons altında kısmi bir toparlanma var. Ons altın faiz artışlarına rağmen düştüğü seviyelerden şu anda bir direnç kırmaya zorluyor. Ons altında 1824 doların üstüne eğer kendisini atabilirse orada 1853, 1875, 1900 dolar seviyesinde bir toparlanmalar, tepki yükselişleri görebiliriz. Bu görüşümün tersi ise 1800 doların altına inmesi halinde olur. 1800 doların altına inen bir onsta ise yeniden 1774 dolarlara doğru gevşeme görürüz. Ama burada teknik olarak artık onsta bir toparlanma başladığını, yukarıya doğru isteğin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama tabii 1824 dolar direnci kırılması lazım ki üstündeki seviyelerle ilgili beklentilerimiz gerçekleşsin.
Aydın Bey, bir de ben petrol cephesinde özellikle bu kararsızlık var ya, 80 dolar altı üstü, az önce Cenk Akyoldaş da aktarmıştı.
Evet.
Yani fiyatlar tekrar bir üst seviyeye geliyor. Konuklarımızın da değerlendirmesinde yani bu 80 doların kalıcılığı konusunda siz teknik olarak özellikle ne düşünüyorsunuz? 82 dolarda 2-3 gün 82 dolar, sonra 2-3 gün bakıyoruz 70-75 dolar bandı, yani 75-80 dolar bandı aralığında. Yani burada gerçekten yön tayin edemedi mi yoksa resesyon güçlü bir şekilde bu önemli direnci kırdırmadı mı?
Evet, şimdi bu dediğiniz geçerli. Resesyon riski önümüzde olduğu için biz yukarıya doğru dirençleri kıramıyoruz. Çünkü enerji biliyorsunuz ekonomilerin büyümesiyle alakalı ciddi kullanılan emtialardan bir tanesi. Şimdi biz resesyona girme riskinden çekiniyorsak gelişmiş olan ülkelerde enerji kullanımlarında da konut enerjileri dışında çok büyük artışların olmasını beklemiyoruz. Şimdi bu nedenle ekonomilerin durgunluğa girmesinin riski sebebiyle petrol fiyatlarında biz düşüşler yaşadık. Ama buralarda tüm emtialarda, tüm parametrelerde, tüm değerlerde olduğu gibi çok ciddi manipülasyonlar yaşanıyor.
Ve yapılıyor Özlem Hanım. 120 dolarlara geldiği zaman 150-200 dolara gider diye konuşanların hepsi daha sonra bu işi 80 dolara geldiğinde 60 dolar, 60 dolarda da 40 dolara iner diye konuşmaya başladılar. Önümüzdeki yılla alakalı Orta Doğu'da 65 dolar ortalamasında petrolün, Brent petrolün oluşacağı yönünde beklentiler söz konusu. Öyle mi olacak? Teknik olarak baktığımız zaman şu anda 83 dolar civarında bir direnç var. Eğer biz bu direnci yukarıya geçebilirsek 87.8, 87-80 dolar civarında bir üst dirence kendini petrol atarsa atar ama onun daha üstüne gidebileceğini ben şahsen düşünmüyorum. Bu seviyelerden, bu seviyeleri görür ya da görmez bilmiyorum ama hani görürse tekrardan gelecek bir satışlarla petrolün ben ilerleyen dönemde yeniden 70 dolarlara, 75 dolar ve 70 dolara doğru inme riskinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Piyasada 120 dolar gibi bir beklenti speküle ediliyor ama daha öncesinde de çok yüksek seviyeleri gördük. Fakat petrol gördüğünüz gibi önceki hafta 75 dolara kadar indi. Şu anda da 82 dolarda bulunuyor. Yani ben petrolde resesyonun beklendiği bu ortamda maksimum olursa, o da olursa 88 dolar civarlarını göreceğimizi, daha üstünü işte yakın vadede görüp geçeceğimizi beklemiyorum.
Hemen şöyle dilerseniz yarın TCM faiz kararı sonrası biraz daha dolar TL tarafında bir hareketlik olur mu olmaz mı onu yorumlayalım. Sanırım kolay olacak.
Yani beklenti faizde bir değişiklik, beklenti faizde değişiklik olmayacağı yönünde biliyorsunuz son açıklamasında.
<laughs> Evet. Evet, evet.
O yüzden çok ekstra bir hareket olmaz. Lakin orada benim gördüğüm teknikte ihracatçılar da tıkandığı için sanırım bir vadeye yayacakları şekilde böyle 3 kuruş, 5 kuruş, 3 kuruş, 5 kuruş diye biz kısmi bir yükselişi önümüzdeki trendde görmeye devam edebiliriz Özlem Hanım. Parabol teknik olarak bir alım işareti vermiş ama tabii burada sert bir yükseliş olarak ben beklemiyorum. Endeksin, doların 18.66'dan 18.70, 18.72, 18.75 diye bir ay içerisinde belki 18.80'lere doğru hareket yaptığını görebiliriz.
Evet.
İşte yılın ilk ayında da belki kısmi bir şekilde 19'u gösterme yönünde bir istek olabilir ihracatçılar rahatlasın diye. Ama akabinde parite baz etkisinden enflasyonda düşüş görülüyor olacak. Bu dolar üzerindeki olası yükselişi, olası bir yükseliş ihtimalini baskılayacaktır. Zaten iktidarın da enflasyonun yeniden hortlamaması için kurlarda ciddi bir yükselişe pek hevesli olmadığını, çok da müsaade etmeyeceğini düşünüyorum. Olası çok kısmi bir yükselişte bu olası yükseliş sınırlı kalır diye düşünüyorum ben. Daha ötesini de herhalde yakın zamanda görmeyiz.
Evet, yani burada sadece alım tarafı, yani yatırımda değil de ihracatçı, ithalatçının aslında biraz daha dolar pozisyonlarında güçlendirmede küçük yükseliş beklentiniz var. Peki Borsa İstanbul bundan nasıl bir fayda görür? Az önce de mutlaka izlemişsinizdir sizler de. Genel karakteri değişen Borsa İstanbul özelinde de ben yorum almak istiyorum. Yani bu kadar hacimli küçük yatırımcının, Türk yerli yatırımcının olduğu Borsa İstanbul'da nasıl bir böyle bir rally sonrası nasıl bir düşüş beklemek doğru olur? Nasıl bir düşüş daha sağlıklı olur? Yani sert bir satış mı? Çünkü dedik ki hani yabancı yatırımcıyla yükselen, sonrasındaki düşüşlerinde sert oldu ama aslında okunabilirliği de güçlü olan bir Borsa İstanbul vardı. Şimdi şükür evet yerli yatırımcı gerçekten son zamanlarda şirketleri olması gereken değeri belki biraz erken belki ama yine de getirdi. Bir tarafta ama bunun da riskleri de arttı. Ben bu açıdan da teknik seviye olarak da bir değerlendirme isterim sizden. Buyurun.
Şimdi geçen hafta da sizle bağlandığımızda bu konuyu konuştuğumuzda arada bir düzeltme beklediğimiz ama bir önceki hafta Perşembe Cuma günü bu düzeltmenin çok kısmi olup yeniden toparlanması, X-Bank'ın da o tarihte 4600 seviyelerinden 4909 ve 5102 dirençlerine doğru yönelmesini beklediğimi, bankacılık sektörüyle birlikte yukarıya doğru bir kırma halinde bunun 400-500 puanlık X-Bank'ta bir yükseliş yaşatacağını, bankalar bazında da çok sert bir yükselişlere tekabül edeceğini, bunun da endeksi 5400-5600 aralığına doğru çekeceğini söylemiştim.
Evet.
Böyle bir yükseliş genelinde holdingler, gıdalar, ulaştırma, beyaz eşyalar, gayrimenkuller, işte banka başta, otomotiv sektörü bu yükselişe katılır diye izah etmiştim. Sizden evvel geçen haftaki yayını kontrol ettim ne konuşmuşuz diye.
Evet. Evet.
Şimdi aynı durum yine sürüyor Özlem Hanım. Biz bir yükseliş trendi içerisinde Borsa İstanbul'la devam ediyoruz. Biz bunu geçmiş dönemde ne boyutta yaşamışız diye baktığımızda tecrübelerimizde var mı diye, ben 30 yıllık tecrübemde böyle ısrarlı bir yükseliş olmadı dolar bazında demiştim. Fakat Cenk Bey anlatırken dolar bazındaki grafiklere geriye dönüp incelediğimde 2009 senesinde biz bu işi yaşamışız. Mortgage krizi esnasında dolar bazında 124 dolara düşmüşüz. Mart ayındaki 124 dolardan Ağustos civarında biz yaklaşık 320 dolar civarlarına yükselmişiz. Şu anda 291 dolar civarındayız. Bu yükselişin yine yükseliş trendi esnasında 300, 316, 324 dolara doğru ben sürmesini bekliyorum. 324 dolar bir dolar bazında direnç. Oradan bir satış tepkisi gelir gelmez kestiremiyorum. Belki orası kırıldığında daha da hızlanacağız. Ama bu yükselişin sektörler değiştirilerek süreceği kanaatindeyim. Bunun düşüşü sert olur mu? Şimdi biz eski yıllarda bu tarz yükselişlerden sonra sert yükseliş düşüşleri yaşıyorduk düzeltmelerde ama o zaman piyasada %67 ile 72 arasında, 74 arasında bir yabancı takası söz konusuydu. Yerli yatırımcı da oldukça azdı. Şimdi ise yabancı takası bunun tamamı yabancı olmayacağını düşündüğüm %29.46 seviyesinde. Ama pandeminin başından bugüne kadar 2,5 milyon üzerinde ilave gelmiş bir yerli yatırımcı var ve bu yerli yatırımcı da pandemi döneminde borsayı tecrübe ettiği için sert düşüşlere, düşüşlerin uzun sürebileceğine alışık değil. Yani onlar şunu görmüşler: bir satış gelse de nasıl olsa aldığımız bu hisse bir hafta, 3 gün, 15 gün sonra yeniden yükselir. O yüzden düşerse satmayız beklentisine sahipler. Bu nedenle biz düzeltmeleri bu yakınlarda çok sert şekilde yaşamayız. Yerli yatırımcı aldığı hisseleri satmayacağı için eskiden yabancı olan yabancı satışları tetikliyordu. Fakat şu anda o yabancılar artık çok büyük şekilde hakim değiller piyasaya. Onlar olmadığı için de Borsa İstanbul'da düzeltmelerimiz bizim kısmi olacak. Zaten yükseliş trendinin 5000 devamlı yükselen bir trend desteği var. Bugün için 5150-5180 civarında o trend desteği. Biz o seviyeleri aşağıya kırmadığımız müddetçe, ki kırsak da 5000'e kadar ilave formasyon destekleri var. Biz sonrasında yeniden dinlenen sektörlerle yolumuza devam edeceğiz gibi geliyor bana. Yani biz seçimlere kadar yükselen, daha da yüksek seviyeleri gören bir BIST göreceğiz Özlem Hanım. Cenk Bey'in dediği seviyelere ben katılıyorum. Borsa İstanbul'un sonraki etapta dolar bazında da 320 dolar, 314, 324 dolar civarlarında o anki kur karşılığına göre yaklaşık 6000 dolar, 6000, 6000, 6050 civarında seviyeleri gördüğünü görebiliriz biz.
Evet. Doğru.
Bunlar önümüzdeki günlerde otomotiv sektörü, ulaştırma, petrokimyalar, holdingler ve dinlendikten sonra yeniden bankalar, demir çelikler şeklinde yollarına devam edebilir. Bilançolarına göre ederinin düşük olduğunu düşündüğümüz hisse senetlerini dönüp dönüp alıyorlar ve bu saydığım sektördeki hisse senetlerinin hemen hemen hepsi 9 aylık bilançolarına göre dahi ucuzlar.
Doğru. Evet.
12 aylık bilançolarında karların daha da fazla geleceğini düşünürsek onların ucuzluğu 12 aylık bilançolarda daha da iyi olacak. Güzel yatırımcılar güzel bir dönem yaşıyor.
Doğru. Evet.
Kazanmanın keyfini çıkarmaya baksınlar. Düzeltmeler kısmi olacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Aydın Bey sizlere de değerli katkılarınız ve yorum analizleriniz için.
Sağ olun.
Sağ olun.
İyi yayınlar.
İyi günler. Evet, Aydın Eroğlu Stüdyo Londra'da bizlere eşlik etti. Burada noktalıyoruz. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.
Dünyanın en büyük 28 borsasının üyesi Phillip Capital sundu.